Şimdi D G S ile ilgili gelen sorulara böyle bir üstten cevap vereyim. Açıkçası bir iki tane benzer soru gördüm çünkü. Öncelikle okumak istediğiniz bölüme karar verip ona göre iki yıllık bir bölüme geçmeniz gerekiyor. Hangi bölümlerden D G S ile e, lisansa tamamlayabileceğiniz bölümler var. E, onları iyice araştırıp tercih yaparsanız çok daha doğru olacak. Ön lisansta aldığınız derslerin hepsini saydıramayabilirsiniz. Yani dört yıllığa tamamlayacağınız üniversite bunların hepsini muaf etmeyebilir. Mesela bazı üniversiteler, özellikle bazı devlet üniversiteleri bunu yapmayabiliyor. Çoğunu muaf etmiyor. Ama mesela benim gittiğim üniversitede ben epey bir dersimi saydırabilmiştim. Çünkü e, bazen derslerin isimleri aynı olmuyor. Derslerin isimleri aynı olmasa bile içeriği, müfredatı aynıysa o dersi sayabiliyorlar. Ama bazı üniversitelerde diyor ki ders ismi uyuşuyorsa ben direkt muaf ediyorum. Benim yirmi sekiz tane dersim muaf olmuştu. Bir arkadaşım girmişti. Onun yirmi üç dersi muaf olmuştu. Benim ablam mimarlık okudu. Yine D G S ile geçiş yaptı restorasyon bölümünden. Onun mesela hiçbir dersini saymadılar. Onun için iki yıllık ön lisans okuyup üstüne dört sene daha lisans okudu. Yani aslında altı sene okumuş oldu. Şey de çok fazla soruluyor. Direkt iki sene daha üstüne okuduğumda bitirmiş oluyor muyum? Genelde derslerinizin büyük bir kısmı muaf olsa bile minimum iki buçuk seneye düşüyor. Benim de çoğu dersim muaf olmasına rağmen öyle oldu. Ama ben şöyle yaptım. Ortalamanız yüksekse daha fazla ders alabiliyorsunuz. Benim ortalamam yüksek olduğu için ben daha fazla kredili ders aldım. Onun için e, çoğunu o şekilde geçmiş oldum. Onun dışında kalan bir iki tane dersim vardı. Onları da yaz okulunda aldım. Böylece iki senede bitirmiş oldum. Yani iki sene ön lisans, iki sene de lisans okudum. Dört yılda tamamen e, okulumu bitirmiş oldum. Şimdi her bölüme de D G S ile geçiş olmuyor. Dediğim gibi onu iyice araştırmanız lazım. Artık hani ChatGPT'ye de sorabilirsiniz. Yapay zeka işimizi epey kolaylaştırdı. Hangi bölümlerden hangi bölüme geçiş oluyor o şekilde öğrenebilirsiniz. Ee, ben bütün bölümlere hakim olmadığım için şimdi ne desem yanlış olur açıkçası. Ee, bölümle ilgili dediğim gibi yorum yapamam. Ama D G S ile ilgili süreçle alakalı herhangi bir sorunuz varsa onları cevaplayabilirim.